Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuzda kainatın en büyük muamması olan insanın bedenini tanımaya yönelik bir video sizlerle paylaşacağız. Bilgi hazinedir. Tam dolu bir idrar kesesi aşağı yukarı bir beyzbol topu ebatında olduğunu biliyor musunuz? Bir çift ayakta iki yüz elli bin ter bezi olduğunun farkında mısınız? Ayak baş parmağınızda iki kemik olmasına karşılık diğer dört parmağınızda üçer kemik bulunduğunu biliyor musunuz? Ortalama bir kadın, ortalama bir erkek e, ile kıyaslandığında boy olarak kadın erkekten on iki buçuk santim daha kısadır. Bir adım atmak için iki yüz kasımızı kullanırız. Bir insan vücudundaki en büyük hücre yumurta hücresi, en küçük